Hadis-i şerifte diyor ki beni rüyasında gören gerçekte görmüş gibidir. Ve bu müjde sabittir. Bu bir müjdedir ümmeti Muhammed'e ve bu müjde sahih hadislerle sabittir. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud, Kütüb-ü Sitte'dir 6 tanesi. Hepsinde sabittir. Ve bunun normalde uyanıkken görülmesi gibi de doğrudur. Rüyada gören uyanıkken de görmüş gibidir. Bir hadis-i şerifte diyor ki rüyada gören uyanıkken de görür. Bu müjdedir. Rüyanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gördün, o zaman uyanıkken de göreceksin. Kendine dikkat et, diline dikkat et, hal ve hareketlerine dikkat et. Hazreti Peygamber görünmez bir peygamber değil. Görünmez diyen şeyhler şeyh değil. Görünmez diyen alimler alim değil. Görünmez diyen mürşidi kamiller mürşidi kamil değil. Kendisi kör, herkesi kör zannediyor. Allah muhafaza eylesin. O zaman bu noktada Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de, Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de geçen beni rüyasında gören uyanıkken de görür, gerçekken de görürse diyor, dikkat edin. Ben burada altını çiziyorum. O kimse uyanıkken de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini gördüyse, görüyorsa, hani biz zikrullah halakasında kardeşler görürler ya, bu bir keramettir. Bunu böyle kenara atamazsınız. Sizler derviş kardeşler işte peygamberi gördüğünü iddia ediyor. İddia etmiyor kardeşim. Adam gördüğünü söylüyor. Hadis-i şerifte de var mı? Var. Sen buna inanmayabilirsin. Dersin ki Ali Karadağ'ın ben zikrullah halakasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini gördüğüne inanmıyorum. Bu senin hakkındır. Ama sen görünmez zikrullah halakasında dersen bu senin hakkın değildir. Bu senin cehaletini gösterir. Bu senin bu konudaki hadis bilmezliğini gösterir. Bu konuda senin araştırmacı olmadığını gösterir. Bu konuda sen bu hadis-i şerifleri bildiğin halde görünmez dersen sen ilmi katlediyorsun. Sen ilmi örtüyorsun. Bu doğru değil. Bu İslam adına en büyük sen vahşeti yaşıyorsun, yaşatıyorsun. Allah muhafaza eylesin. O yüzden İmam-ı Gazali, İbn Arabi, Abdülselam Suyuti gibi ehli sünnet büyükleri Efendimiz'de salih insanların görüşmelerinin çok sayıda salah ve takva sahibinden nakledildiğini, bu halin keramet olarak oluşmasının caiz olduğunu ifade etmişlerdir. Bir kimse demek ki uyanıkken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini görebilir, onunla da konuşabilir. Onunla görüp konuşuyorsa Gazali'ye göre, Arabi'ye göre, Suyuti'ye göre o kimse keramet ehlidir. O kimseyi biz keramet ehli olarak görürüz. O kimseyi keramet ehli olarak biliriz. Bir kimse gördüğünü söyler söylemez, bu ayrı meseledir. Bir sufinin, bir dervişin kendisine böyle bir soru üstadı tarafından yöneltilmediği müddetçe kendisinin kendi kendine gördüğünü söylemesi doğru değildir sufi terbiyesinde. Allah rahmet eylesin, üstadımız bize sorardı. Ne gördün? Biz o zaman anlatırdık. Edep budur. Üstad derse ki ne gördün? O zaman o kimse gördüğünü anlatır. Veyahut da üstad anlatmıştır bir rüya bir hal. Üstad onu biliyordur. Veyahut da o gördüğünü anlat dediğinde derviş onu anlatır. Ikçık mıkçık yapmaz. Ikçık mıkçık yapan o halini kaybeder. Nefsine uymuştur. Üstadın anlat dedi anlatılır, sorduğuna cevap verilir. O normalde sorduğuna cevap verilmiyorsa, anlat dediğinde anlatmıyorsa o kimse nefsine uymuştur, heva hevesine uymuştur. Allah muhafaza eylesin. Kendiliğinden ben böyle gördüm diyorsa, üstadın dışında bunu anlatıyorsa o da heva hevesine uymuştur. O da anlatılmaz. Ancak üstaddan müsaade istenir veyahut da üstada anlatınca üstad onun bu rüyanı anlat arkadaşlara, bu halini anlat derse o da ne yapar? Anlatır. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini rüyasında gören uyanıkken de görecektir. Uyanıkken de görebilir. Ve uyanıkken gördüğünde onunla da görüşebilir.
Bu onun üzerine Allah'ın bir lütfu, bir ikramı, bir ihsanıdır. Bunu reddetmek, sırf sufilere karşı olmak için bu hadis-i şerifleri reddetmek, ilmi örtmektir. Ya da körler sağırlar birbirlerine ağırlar, kör görünmez der, kör görünmez dediği şey görünür. Veya Hazreti Pir'in beyan ettiği gibi güneşe gözlerini kapatırsan güneş yok olmaz der. Güneş duruyor durduğu yerde. Ama sen gözlerini kapattın, o yüzden güneşi görmüyorsun. Güneşi görmeyince de sen güneş yoktur diyorsun. Bu senin cehaletini gösterir. Bu senin bilmediğini gösterir. O yüzden işte normalde bir mumdan yanan, diğer mumlar da ondan yandıysa o ilk yanan mumu görmüş gibidir. O ilk mumdan yanmış gibidir. Allah bizi onlardan eylesin. Şimdi tabii bir de burada bir şey daha belirtmek istiyorum. Allah bizi affetsin. Hani ne mutlu dedi ya, beni göreni göreni, benim yüzümü görene ne mutlu dedi. Malum Veysel Karani'miz vardır ya, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini zahiren görmemiştir. Rivayet edilir. Buna inanırsanız inanmazsınız. Ama bu değişik eserlerde geçer. Veysel Karani Hazretleri kapıyı vurur, Hazreti Fatıma annemiz çıkar. Hazreti Fatıma annemiz çıkınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sorar. O da der ki mescitte. Annemden buraya kadar izin aldım der ya. Rivayet edilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kızı Fatıma'nın gözlerinden öper. Bu gözlerle onu gördün sen diye. Bu gözlerle onu gördün diye. Çünkü dostu gören gözü öper Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dostu gören göz öpülmeye layıktır. Dostu gören göz öpülmeye layıktır. O yüzden dostu gören göz öpülür.